Bu güzel ana şahitlik etmeye hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İskilip Devlet Yolu'nun açılış törenine katılan Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim AŞGIN, hizmete açılan yolda belediye olarak kamulaştırma desteği verdiklerini kaydetti.
Çorum Belediyesi olarak bizler de bu yolun bu aşamaya gelmesinde hem kamulaştırma destekleriyle hem 18. Madde uygulamalarıyla işi çok da kolaylaştırdık. Çevre düzenlemesine katkı verdik ve bağlantı yollarını da aynı anda tamamladık. O da şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Açılış töreninde konuşan Başkan AŞGIN, İskilip Devlet Yolu'nun 3 ilçeyi direkt merkeze bağladığını ifade etti.
Bugün bu noktaya gelen bu yol şehrimiz için çok önemli, çok kıymetli. Çünkü sadece bir yol açıyormuş gibi gözüküyoruz ama burada 3 tane ilçemiz direkt bağlanacak. Ömerbeği ve Yeni Osmancık birleşince 8 tane ilçemiz şehrimize bağlanacak. Farklı düzeyde kavşaklarımızla trafikte sorun yaşanmayacak. Birçok noktada çok önemli bir yol. Ben emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız, kıymetli bakanlarımız, karayolcular, şirketimiz, firmamız olmak üzere, milletvekillerimiz olmak üzere hepsine kalbi şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.